Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl Roblox oyunu kurulur onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi ilk önce ben burada Roblox oynuyorum. Çok sıkıldım oyunlardan.
Abadi.
Mesela böyle kendim şey istediğim tiplerden oyun yok yani.
Da.
Benim kendi istediğim tiplerden oyun yok. Yani o zaman yani buradaki oyunlar iyi güzel de benim istediğim tipten yok yani oyunlar. Benim istediğim tipten olsa ben oynarım da diyebilirsiniz, bazı kişiler öyle diyor. Şimdi ilk, ilk önce oyunun, bakın ilk önce Roblox web sitesine giriyoruz. Orada bu telefondan olmuyor. Olmuyor. Oluyor da yani sadece şey e, oyunun sadece alanı gösteriyor. Yani al, oyunun alanına bir şeyler koymuyorsunuz. Roblox stüdyonuz olması gerekiyor. Şimdi ilk önce Create diyoruz. Create'ye giriyoruz. Bak şurada Make Entrance Engine yazıyor. Buradan Set Crank Roblox adlı uygulamayı aç. Hemen böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Continue to Roblox. Roblox Studio yazıyor şimdi. Google kapattım ya. Google sen bana lazımsın. Ya hesap değişti ya. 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 Kanka. Tamam. Bütün hesapları açtım ha. Kapat bütün hesapları. Bütün hesapları açtım ya. Açılıyor ama Installing Roblox Studio yazıyor. Bekliyoruz. Bu o, şey bilgisayardan Roblox oyunu açarken de böyle istiyor size. Ama şurada logo, logo Roblox'un logosu oluyor. Bak şu logo. O logo ama bildiğiniz bu ne? My Restaurant. Kim oynuyor? Kim oynamış bunu ya? Ver Esir. Bunu da bunu da kim oynamış? Kimler oynuyor bunları ya? Çok değişik.
Abi.
Ya kim oynuyor bu oyunları kan? Ben böyle S alacağım bakayım. Bütün herkes neler oynuyor? Ars.
İki.
Hmm, hmm. Kimler oynamış bunları?
Ma. Demi.
Ha, devam ediyor oyun. V I P Market Pro. Bunu ben yaptım. Şu V I P Market Pro'yu ben yaptım bu arada. Oynamayı unutmayın, çok güzel bir oyun. Ha, çok güzel değil de daha yapım aşamasında olduğu için. Ha, yapım aşamasında da değil. Şeyde. Ben mesela bu şey yapmıştım ama Roblox hesabı silinmiş. Kapatmışım Roblox hesabını, o yüzden. Server sileyim ben.
Yani burada şeyler falan var. Gireyim bakayım. Girmeyeceğim. Kurtarın beni. Oyuna girmek istemiyorum. Tamam. Tamam. Hadi açılsana. Açılmıyor. Bir saat seni bekleyeceğiz kanka. Bu arada arkadaşlar aşağıda şey hesabımız var. Mesela böyle reklamlar. Reklamlar derken mesela kanalımızda e, çok e, anam! Kanalımızda biraz abone olduktan biraz abone değil. Hemen bugün şey reklamlar çıkacak. Mesela benim kanalım var ya. Bu kanalım reklamlar çıkacak. Yorumlara yazabilirsiniz kanalınızın adını. Yazınca ben hemen ona kalp atacağım. Eğer kalp attığımı görürseniz şeyinize, onun sizin reklamınızı bir çekiliş yapacağım. O çekilişten sonra çekilişten sonra çıkan kanalları kanalınıza reklam yapacağım. Ben yapacağım bu arada. Tolga değil. Açılıyor bu arada oyun. O, oyun mu? Evet. Şimdi böyle bir ekran çıkıyor. Roblox Studio yazıyor. Böyle Roblox Studio bir şey var. Start Trying Own Games yazıyor. Şimdi böyle bir ekran. Bu ekran böyle çok şey olmayabilir. Mesela böyle çok e, küçük olmayabilir. Mesela böyle Windows bu ekranın bazı şeylerini engelli falan çıkabilir. Yani onun yüzünden bu ekran falan biraz. Ana şu blok oyun değil miydi? Şunu kesin blok oyun kodlarıyla yapıyorlar. Ya Roblox'ta böyle değil ya. Adam Lego şehir yaptı ya. Yani biz de yapmaya çalışıyoruz ama ben yaptım mı valla? Market Pro diye bir şey. Açılmıyor, açılmıyor. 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 Bakın login in yazıyor. Şimdi ben benim de reklam yapsam oyunu. Yapılmıyor ki.
İşim var burada sonra.
Ha, tamam. Şimdi bakın böyle bir ekran çıkıyor. Bakın Western falan. Bakın şuradan bir tane şey seçiyorsunuz. Benim sana söylediğim bu. Eğer telefonla bunu yapmaya kalkarsanız telefondan da nasıl yapılır göstereceğim birazdan. Ama sadece buradaki mesela böyle seçtiğiniz buradan seçeriz olur. Şimdi ilk önce ben buradan bir şey seçiyorum. Mobile Simülatörü seçiyorum. Bak on Opening Play yazıyor. Yani bu açılıyor anlamında. Şimdi bakın böyle bir şey çıkıyor. Login Play falan yazıyor. Tamam, burada kapatalım. Roblox Studio biraz şey mi? Arkadaşlar burada Roblox Studio'da böyle şeyler olursa mesela Windows e, Roblox Studio adlı programı engelli falan bir şeyler yazarsa o Roblox Studio'nun hatalarından, yani benden sıkıntılı bir durum değil mesela. Zaten ben yapmadım bunları. Bakın yo animatörün ismini yazıyor. Animatörün ismi yazıyor. Animatörün ismi değil seçiyorum. Animatörün ismi. Tamam, şimdi oyunumuz bu. Figür, bakın burada bir tane figürümüz var. Tatlı minik bir figürümüz var. Bakın burası bizim alanımız. Oyunumuz şimdi play diyorum. Şimdi böyle play diye oyuna başlayabiliyoruz. Mesela oyunda olan şeyleri falan gidip buralara bakabiliyoruz. Yani test edebiliyoruz oyunumuzu. Şu an arkadaşlar ama bizi ilgilendiren kısım buraları değil. Şimdi bakın burada Home var. Home'ye giriyoruz. Burada Toolbox var. Toolbox'ta e, bir takım malzemeler var. Yani bir takım da değil. Böyle bir sürü malzeme var. İnsanların kendi kendi kurduğu. Bazılarının Roblox kurmuş. Yani o şeyler var. O, onlar sayesinde siz şey yapabiliyorsunuz. Bir de oyununu ama böyle bir şey daha var. Ben oyunumu nasıl yayınlarım? Yani iyi güzel oyunumu yaptım. E nasıl yayınlayacağım diyorsanız şimdi anlatacağım da. Mouse nerede? Roblox mouse nerede? Click diyoruz. Bakın burada şey var. E şimdi ama oyundaysanız oyundayken o anda yayınlayamazsınız. Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Adım niye benim Roblox Üser? Roblox Üser kimmiş ya? Pro Deniz mi? Tamam. Tolga da var. Pro Tolga. Ona burada söyleyecektim eğer izliyor olursa. Play game. Bakın play game yazıyor. Build play game. Get up diyor falan bir şeyler diyor. Get up falan. Move it. Yani bakın bir Move it diyorsun. Move it deyince koşuyoruz. Ben move it. Ben de oyunu bilmiyorum. Oyunu ben kurmadım ki. Benden kaynaklı sorun yok değil mi? Mesela bunu bekleyeceğim ya. Uy, uy neymiş? Uy falan ya. Uy, uy. Şimdi ama stop diyoruz. Oyunu ben nasıl yeneceğim onu göstereceğim şimdi. Şu stop diyoruz oyundaysa. Oyundaysa şimdi burada file var. File, file. Bak burada şey var. Publish to Roblox var. Buna tıklıyoruz. Bakın burada oyunumuzun adı diyor. Oyunumuzun adı ne olsun mesela? Demo. Demo. Video. Oyunumuz. Oyunumuz olsun. E, demo. Video oyunu olmasın ya. Demo oyunumuz. Şimdi bakın burada Creator M, A, M falan var. Bunlara bakmanıza gerek yok. Burada konsolda oynayabilir mi falan yazıyor. Ya bunlara bakmanıza gerek yok. Creator, Creator diyorsunuz. Bakın Upload Existing Game yazıyor. Bakın hemen böyle bir şey diyor. Close diyoruz. Evet bakalım. Hesabımıza gelmiş. Bakın bakalım bir. Hesabımıza gelmiş. Profil. Bak böyle bir işaret var. Bu e, mesela böyle bir de bu şey. E, yani bu oyun yapıyor anlamına gösteriyor. Aa bakın. Bakın. Oyun gelmemiş. Niye? Çünkü biz daha oyunu yayınladık. Ama daha herkese açık yapmadık oyunu. Şimdi bugün burada şey var. Ayar, bakın şurada settings var. Game settings. Buraya giriyoruz. Burada basit basit info yazıyor. Şu oyunun adını değiştirelim mi? Deck olsun, deck. Deck koydum oyunun. Deck, deck. Çok saçma. Eğer oyunun adı işkembe çorbası koymuş. Yok öyle kaybetmiştim. Şimdi bakın burada şey yazıyor. Bakın burada arkadaşlarımız oynayabilir. Ya, herkese açık, gizli. Gizli, bu gizli olmayabilir. Herkese kapalı yani. Public'e tıklıyoruz biz. Yani friendly isterseniz sadece arkadaşlarımız oynayabiliyor. Public derseniz herkese açık oluyor. Private derseniz kapalı yani. Hiç kimse giremez.
Ben bile. Yani oyunu siz kursanız bile siz bile giremezsiniz oyuna. Private derseniz. Şimdi bakın burada save diyoruz. Save diyoruz. Hemen bak. Şimdi, şimdi buraya geldiğimizde oyunu ilk önce bir inceleyelim. Create derseniz oyun şu Create olacak. Ama daha şimdi gelmeyecek. Hemen gelmiyor. Oyun hemen gelmiyor yani. Biraz zaman geçecek, o zaman gelir. Yok, biraz zaman da geçmeyecek. Yani böyle oyun açılır da yani bazenleri oyun yayınlanıyor. Bak işkembe çorbası burada. Bazenleri yayınlanmıyor. Bakın oyun, bir tane oyunun adı mercimek çorbası. Bir tanesi adı işkembe çorbası. Bir tanesi Y. Bakın gerisi sizde yani. Gerisi siz. Bu ne ya?
U.
B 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 B.
Bebe.
Evet, atış da diye bebe.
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 Bebe. Bebe yak.
Bebe. Bebe.
Bebe ne bebe?
Bebe. Tobu. Bebe.
Evet arkadaşlar, gerisi sizde, bazenleri yayınlanabilir, bazenleri yayınlanamaz.
Abi gel.
Ben yes diyorum. Hayır, ne olacak demem gerekiyordu.
Abi gel.
Bilgisayarın özüne kaydedersin oyunu.
Gel. Abi gel.
Eğer arkadaşlar kaydederseniz eğer bilgisayarınız özünüze e, dosya gezgininden ve dosya gezgininden şey yapabilirsiniz.
Adam.
Dosya gezgininden belgelere tıklayıp galiba belgelerde orada Roblox'a girip Roblox klasörüne girip şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu video burada sona erdi. Hoşçakalın. Bay bay. Sen de bay bay.
Wow.
Evet. Atış da diyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.